Peki niye kepçe tutan elinizde var eldiven?
Hemen takıyorum, yedeğim var.
Ters mi taktınız?
Dikkat ediyorum. Ters taktım herhalde dikkat dağınıklığından. Teşekkür ediyorum beni uyardığı için misafirime.
Allah'ım.
Hmm, teşekkür ederim.
İnanamıyorum, bu Alper Bey mi ya?
Eldiven konusunda çok mu takıntılısınız?
Hayır, yani ben öyle şeylere önem vermem. Elimizle yoğururuz, elimizle pişiririz. Biz öyle bir milletiz.
E şimdi niye peki?
Ama madem bir görsellik varsa gerçek olana tak da bir şey yarasın yani.
Bir şey yapmışken tam yap der gibi
Doğru olanı görelim.
Yani, yani yoksa ele takılmıyorum eldivene.
oldu. Yadigar abla sabahtan beri yüz ifadende böyle bir e, asık suratlılık mı diyeyim?
Yok, demin de ben size alındım ama.
Niye?
Dediniz ya, yaldızlı bardak mı olması lazımdı? Yani ben yaldızlı bardak koydum diye var yok kişi mi oldum yani?
Nasıl yani? Bunu oraya nasıl yordunuz?
Yani varlık
Yani ne çıkarttınız benim bu söylediğimden? Yani siz yaldızlı bardak koyduğunuzda ben niye yaldızlı bardak var burada dedim mi? Sofranız çok şık bir sofraydı. Şu an burada nerede alındınız? Ben onu anlamadım. Sizi kırdığım yer neresi? Söyleyeyim ben de bileyim.
yok.
E kırıldım dediniz ama.
Olsun.
Yani şunu söyleyeyim. Bardağınızın varaklılığına göre mi size davransaydım?
Hayır.
E yani bardak varaklı bardak, bardak koymanız.
Olur mu öyle şeyler? Hayır. Benim o vardı, onu koydum. Olmasaydı evdeki öbürünü koyardım.
Peki evde varaklı bardak olmasaydı, şu bardağı siz koysaydınız, ben size bu davet sofrasına uygun değil hanımefendi.
Ben koyardım. Koyardım. Hayır. Hayır demezdiniz.
Bir sen... E ama şimdi burada davet sofrasına uy...
Hı hı. Ama şimdi kıyaslamada varaklı bardak.
Siz şimdi masanızı öne çıkarmamı mı istiyorsunuz varaklı diye?
Hayır. Ay bak şimdi gene aynı şey oldu.
Ama onu diyorsunuz.
Asla. Hayır, masamı öne çıkartmayın ama şey de yapmayın. Hani varaklı bardak koydunuz da bu sanki ben onu kınıyormuşum gibi küçümsüyorum. Bak benim varaklı bardağım var da onun normal günlük su bardağı.
Ama siz bana dediniz ki e o zaman benim masamın ne önemi kaldı?
Heh.
Ben varaklı bardak koydum dediniz, ben ona cevap verdim.
Ya varaklı değil, ben çiçek koydum.
Bu, bu soru... Hayır ama bir saniye siz...
Beyaz bir örtü koydum hani.
Okey, siz az önce bana dediniz ki ben varaklı bardak koydum, onların o zaman bir önemi yok muydu?
Aslında ben
Ben dedim ya illa varaklı olmasına gerek yok. Ona hitaben ben cevap verdim size.
tamam diyelim ki ben öyle bir şey koydum. İyi olmadı mı yani? Hoş olmadı mı?
İyi oldu, kötü bir eleştiri almadınız ki zaten.
Heh.
Ben masanızda kötü demedim, gayet şık, gayet görsel olarak güzel bir masaydı. Yani dedim ki burada bardak yarıştırmıyoruz. Ha elinizde varsa tabii ki en şık masayı siz hazırlayın. Görsel olarak daha güzel dursun. Ama ben olmayan birine de şimdi burada kalkıp neden varaklı bardak yok diyemem.
Konu o değil ki. Var yok olayı değil.
Ama işte konu var yok olayı.
Yadigar Hanım'ın
Bakın eğer paranız varsa varaklı bardak alırsınız, yoksa alamazsınız. Ben varaklı bardak severim. Ben çok severim mesela. Masada göze hitap eden bir şeydir ki masanız da dün çok şıktı. Ama şu an yoksa da yok, ne yapayım yani?
Yoksa yoktur tabii ki.
Evet. Yani burada sizin alınacağınız bir şey yok.
Biz varakla doğmadık zaten yani sonuçta.
Nasıl?
Varakla doğmadık yani. Hepimiz yokluğu varlığı biliyoruz.
Okey yani burada sizin alındığınız yer neresi? Ben onu anlayamadım. Sizi kıracak ne dedim?
Hani
Hani masanızı önemsememezlik etmedim. Masanız güzel bir masaydı zaten. Sadece
ben bu kadar önemsiyorsam Alper Bey'in de önemsemesi gerekiyor gibi, o yüzden söylüyor.
eğer elinde, şimdi bakın tekrar yine var yok konusuna gireceğiz. Onun için cevap verdim zaten. Elinde olsaydı da yapmasaydı derdim ama şu anda ne diyebilirim?
yoksa yoktur. Ben yokluktan varlıktan anlayan, bilen bir insanım.
Evet. Ben de bunu bahsettim işte konu.
Hı?
Okey o zaman işte konu burada kapanıyor yani.
Evet.
Çünkü konu her şekilde oraya gidiyor.
İşte görüyorsunuz. Ne desem ben kabahatli oluyorum. Gördünüz işte.
Yadigar Hanım, kendinize pay çıkartmaya çalışmayın. Kadir Bey'in orada ne demek istediğini hepimiz iyi biliyoruz.
Peki hadi bakalım yemeklerimiz nasıl olmuş, buyurun. Sunumu nasıl buldunuz bu arada?
Sunum güzel.
Güzel mi?
Evet.
Yağmur Hanım?
Sunum güzel, evet.
Siz beğendiniz mi Yadigar Hanım?
Güzel.
Ayşe Hanım?
Güzel.
Buyurun, afiyet olsun. Evet Yağmur Hanım, nasıl buldunuz çorbayı?
Ben Alper Bey'den bu çorbayı beklemezdim.
Niye?
Yani çorba olmamış. Evet domates çorbası ama domates çorbası böyle olmaz. Ben hayatımda ilk defa böyle bir domates çorbası içtim. Benim damak zevkime uymadı bu çorba.
Sorun damak zevkinize uymaması mı yoksa problem içinde, içeriğinde mi bir eksiklik var?
İçindeki, içeriğinde yani her şey çok diri kalmış.
Salça da kullanmadım ama.
Salça da kullanmak önemli değil ama yani şu an içindeki her şey benim ağzımı yani
Ekşilik gelmiyor mu? Hı? Ekşilik gelmiyor mu?
yok eşiliğinden sıkıntı yok ama şu an kıvamı çok yoğun olmuş.
Domates ekşiliği. Hı hı. Çok sulu bir çorba değil ama şey domates çorbası.
Yani ben doğrudur ama yani ben beğenmedim. Yani Alper Bey açıkça söylemek gerekirse.
Hı, yok, saygı duyarım ama içindeki o pütürler domatesin pütürleri.
Çok aşırı yani yoğun olmuş domates çekirdekleri.
Hı hı.
Ben de hiç böyle bir çorba içmedim. İlk defa
Rende yapıp kullandığımız için rende yapıyoruz.
kendinize çok güveniyordunuz ama gerçekten sizden beklemedim bunu.
Çok güzel çorba. Yok, gerçekten güzel çorba. Rendeledik sadece o yüzden.
Hı hı, doğrudur.
Peki şu an Yağmur Hanım'ın dediği eksikler sizi ikna etti mi?
Ben beğenmedim.
Hayır. Çünkü rendeledik, ister istemez o pütürler var.
Bir de şey kaşar peynirini şey... E, dün Yadigar Hanım'ın sofrasındaki çorbaya e, sosunu dökmüştü çorbasının üstüne.
Fazla mı koymuş?
Alper Bey şey demişti, belki ben bunu yağsız içecektim ama yanına servis edebilirdiniz.
Ama kaşar peynirsiz yenmez bu.
Belki kim kaşarlı sever, kim kaşarlı sevmez.
Ama domates çorbasının orijinali kaşarla
Ama olmazsa olmaz o.
Öyle ama yanına
sunulur ya.
Literatürde öyledir ama.
servis edilir ama kullanmak istersen
Yok, hiç yanına servis edilmez.
Hayır hayır, gerçekten olmaz.
Onun direkt üstünde gelir domates çorbası.
onu bilmiyorum ama ben olsaydım öyle yapardım. Kroton ekmekle domates, kaşar peyniriyle işte rendelenmiş kroton ekmeğiyle yanında servis edebilirdi.
Ama işte size göre bize göre değil ya, orijinale göre konuşuyoruz. Tamam, dediğiniz şöyle doğru.
Yok, olabilir evet.
Ekmek doğru ama kaşar üstünde gelir.
Evet. Öyle geliyor ama sevmeyen de var yani.
Hep üstündedir.
Kaşarından rahatsız olan insanlar da var yani. Çorbanın içinde sev.
Onu sipariş verirken söylüyorlar ama orijinalini de getirirken kaşarla geliyor değil mi?
Hmm.
Domates çorbası dediğinde kaşarlı geleceğini bilir.
Evet biliyorum ama dediğim gibi.
Sizin sevip sevmediğinizi tahmin edemediğim için.
Yok ben sevip sevmedim değil.
Hmm.
Ben zaten domates çorbasını kaşarlı seviyorum.
Sever misiniz normalde? Kaşarlı mı seversiniz?
Siz
Evet kaşarlı
Hmm.
az önce dediniz ki Yağmur Hanım,
seviyorum. Ben de sizin gibi servis ederim.
Tabii tabii, doğrusu odur.
Kaşarında ama üstüne döküp böyle getirmem, yanına servis ederim
Literatürde odur.
siz az önce dediniz ki kıvamı koyu olmuş.
ben.
Alper Bey de dedi ki e, bu çorba zaten biraz yoğun bir çorbadır.
Evet.
Evet doğrudur dediniz ama katılıkta hala kararlısınız.
Evet evet çok yani şöyle, hay öyle demek istemiyorum.
E peki niye doğrudur diyorsunuz?
Yani çorba çok yoğun. Gerçekten bir de içindeki parça.
Peki beyefendi dedi ki domates çorbası yoğun bir çorbadır. Evet doğrudur dediniz. Doğruladığınız bir şeyi...
Gerçek.
Hay ama bu çok çok yoğun olmuş. Yani hem yoğun hem içinde çok şeyler ölmemiş, malzemeleri çok diri kalmış.
Hayır ama şey Yağmur Hanım, malzeme yok ki, sadece domates var içinde.
E, domates de var ama domates çok çekirdekleri, domatesler daha çok şey diri kalmış.
O ben söylüyorum e, bu ağzınıza aldığınız o malzemeler evet domatesin çekirdekleri.
Evet çekirdek olabilir, ben görünebilir, ona bir şey demiyorum ama Şey, içindeki sebzeleri çok diri kalmış yani.
Rendeliyorsunuz ya ondan. Keza salça da kullanmadım. Zaten salça kullanılmaz.
İçindeki sebzeleri derken
Evet, domates yani. Bakın hiçbiri ölmemiş. Çok şey kaldı yani.
Ama domates çorbası kabak mı çıksın?
Tamam domates çorbası ama biraz daha şey çekebilirdiniz.
Evet.
Hani öldürebilirdiniz bunu.
E blend etseydim, evet, evet blenderdan geçirseydim süzme mercimek gibi olacaktı.
Heh. Olsun, yapsaydınız siz. Bir de öyle bir puan verirdi. Yani bir şey değerlendirirdik.
Bence böyle, hmm, evet. Bilemiyorum.
öyle genel bir değerlendirmeye mi açık? Bir de öyle yapsaydınız, bir de böyle yapsaydınız.
Yani.
Yani şunu söyleyeceğim, yorumlarınızda net bir şey göremedim ben. O yüzden üstü üstüne sordum. Yani tadı ekşi olmuş ya da acı olmuş.
Yok, tadı ekşi olmamış. Tadında bir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi
Tuzu falan yerinde mi mesela?
yani tadı güzel.
Tuz atma ihtiyacı yok değil mi?
Yok.
Tamam.
Hayır, her şey tadı olarak güzel.
Siz domates çorbasını nasıl yapıyorsunuz evde?
Hı?
Domates çorbası nasıl yapıyorsunuz?
Kaşar atıyorum dedi.
Bir saniye.
Ben söylemeyeceğim.
Yapıyor musunuz evde domates çorbası?
Söylemek istemiyorum.
Niye, devlet sırrı mı?
Hayır, söylemeyeceğim.
Hı hı.
Bence siz hiç domates çorbası yapmadınız şu zamana kadar.
Ben yaptım.
Niye peki söylemiyorsunuz?
Söylemek istemiyorum.
Peki. Yani anlamadım ama niye söylemediğinizi.
Yani ben de şu an anlayamıyorum.
Meslek sırrı.
Devlet sırrı. <laughs>
Hayır, siz farklı bir yöntemle yapıyorsanız diyelim ki hanımefendi öyle yaptığı için bunu beğenmemiş.
Şimdi mesela diyebilirsin blenderla çekebilirdin.
Tabii yani
Yani o
Ha evet, süzme
blenderla
taneleri
mercimek gibi yap
çekebilir.
olmayabilirdi.
diyebilir falan.
Ya süzebilir.
Süzme mercimek değil de
Peki söylememesindeki büyük sebep ne onu
Blend ekleyebilir yani.
e, şimdi
anlamadım.
Yani ben de onu diyorum.
blenderdan geçirebilirdiniz.
Blenderla biraz daha öldürebilirdi bu malzemeyi.
Kimisi çekirdeği sevmediği için ya ben genelde blenderdan geçiriyorum.
Yani bu çorbayı öldürüp...
Geleceğim. Hayır, ben şeyi merak ettim. Hani yapım tarzı nasıl ki siz bunu beğenmediniz? Sizde farklı olan ne içtiğiniz, yaptığınız?
Benim domates çorbam bundan daha farklı. Yani bunun gibi değil.
Ama işte nasıl olduğunu soruyor.
E, söylemek istemiyorum.
Ha sır, tamam.
Hayır.
Özel bir sır demek ki.
Demek ki kendine göre tarifi var onun da.
Olabilir. Reçetesi vardır belki.
Peki Büşra Hanım,
Ee, ben Alper Bey aslında çorba konusunda pek şey yapamıyordum ama çorba güzel.
Çok teşekkür ederim.
seni domatesin çekirdeği rahatsız etmedi mi?
Yani böyle dom- Yok hayır. Zaten domates çorbası adı üstü yani gelebilir.
Kabak mı çıksın içinden değil mi?
Yani
Domates çıkacak yani.
Ya içinde belki birkaç tane görünebilir çekirdek ama yani insan çok içinde acayip yoğun var.
gelebilir yani. Ne yapsın adam e, domateslerin şeylerini mi ayıklasın ama rendeleyince otomatikmen gelir yani.
İnsan bunu içince rahatsız olur. Böyle bir domates çorbası yok.
Rahatsız olur.
Yani
Ya bu
Yapmayın lütfen.
gerçekten.
sefer domates hissetmeyince diyeceksin ki ki bu nasıl domates çorbası?
Tamam domates zaten domatesle yapılır ama ben
Ve ben Yağmur Hanım çok önemli bir şey söylemek istiyorum.
Yok ben katılmıyorum.
Lütfen bunu şey yapın yani.
ya doğru olanı söylüyorum ben.
Hayal saygı duyuyorum. Ama şunu dikkate alın. Orijinal domates çorbasına salça koymadan yapmak büyük cesarettir.
Niye?
Çünkü kıvamı tutturamazsınız. Bilmiyorum sizde nasıl yapılır?
Yok. Hayır.
Salça, salçalı mı yaparsınız?
Hayır, salçalı yapmam.
Da salçasız yapılır. Evet.
Salçasız yaparım.
Normali salçasızdır zaten.
Yine aynı rengi de tutar o zaten.
Tamam. Ya ben de salçasız yaptım. Yani yaptığımın doğru olduğunu anlatmaya çalışacağım. Salça yapan yerler de gördüm. Salça koyan yerler de gördüm ama orijinale uygun yaptım.
Hı hı. Evet.
Peki mevsimine göre değişiyor mu? Hani şimdi kışın domates çorbası yaptığımızda kışki doma, kışın domatesi yazın domatesi kadar, ama
Aslında rengi gelmiyorsa salça konabilir değil mi?
Şu an e,
orijinalinde var mı peki?
Orijinalinde
şu an zaten domatesin zamanı da geçiyor.
geçiyor.
Yani
O zaman bu mevsimde salça konulabilir mi?
Renk almıyor.
hayır.
Yine konulamıyor.
Pembe olacak o zaman.
Çünkü yaz domatesi kadar kırmızılığını verir mi?
Doğru.
Ama orijinalinde eğer
Doğru.
Vermez.
yazın yaparsa konulmuyor. Peki
Doğru konu.
Evet.
Büşra Hanım, beğendiniz siz çorbayı.
Ben beğendim.
Yadigar abla sen nasıl buldun çorbayı?
Ee, çorbanın tadı fena değil ama kıvamı hiç değil. Unu pütür pütür olmuş, açılmamış.
Onu mu?
E, siz onu diyemediniz işte orada.
Burada zaten ben de beyazlıklar ama onu çözemedim. Çözemedim onu, çözemiyorum.
İşte o o unu şey olmuş, pütür pütür olmuş.
Bakıyorum ama çözemiyorum.
Ya sıcak su,
Kaşar da olabilir, bilmiyorum.
Şu, şu beyazlıkları mı diyorsun şunları?
sıcak su koydu.
Ben de çözemedim bunları.
Soğuk su koysaydı bu pütürlük olmazdı, sürekli karıştırsaydı. O yüzden kıvamda eksiklik var.
Tabii. Lezzet olarak çok teşekkür ederim.
İyi. Hı hı.
Pütürlük için ne diyorsunuz?
Efendim?
Pütürlük için ne diyorsunuz?
Şöyle söyleyeceğim. Bir an, bir an e, ocaktan şöyle bir uzaklaştım.
Anladım.
Böyle bir es verdim.
Hı hı.
O esnada unu kattım.
Hep öyle oluyor işte yani.
Belki ondan dolayı olmuştur.
Allah kahretsin. Hep öyle oluyor.
Belki ondan dolayı olmuştur.
Evet.
İnanmadım mı?
Uzaklaşmasaydım.
Yok doğru.
Yok, gerçeği söylüyorum.
Gerçek o gerçekten. Niye siz beni öyle ciddi hep öyle
Hayır öyle bir söyle. Yok. <laughs> Ama
Gerçeği söylüyorum.
oluyor yani.
öyle bir söyledin ki.
Ama bunu kabul etmesi güzel bir şey yani.
Tabii tabii. Tabii.
Hep öyle olmuyor mu?
Hayır senin söyleşin. Ha evet hep öyle oluyor zaten.
Hep öyle oluyor. <laughs> Evet. Allah kahretsin ki öyle.
Genel bir bahane gibi değil de öyle.
Evet. Yani olabiliyor. Onu demek istiyorum değil mi?
Bu tabii tabii. Yadigar Hanım, bu şöyle bir ürün.
Olabiliyor yani. Hı.
Ee, hayır, şöyle bir ürün.
Ben biliyorum beyefendi. Hı?
Çorbanın başında durmanız lazım, doğru mu?
E, herhalde.
Çorbanın başında durmanız lazım ki. E şimdi çorbanın başından uzaklaşıp başka bir işe yöneldiğinizde burada bir es kaybediyorsunuz ve orada bir
Ya.
Peki Yadigar Hanım bu çorba davet sofrasına uygun bir çorba mı?
boşluk oluşuyor.
Hayır değil. Değil.
Saygı duyuyorum.
Değil. Ben de e, biliyorum.
Kesinlikle saygı duyuyorum.
Saygı duyuyoruz efendim.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.